Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması olarak herkese iyi yolculuklar diliyoruz efendim. Bugünkü videomuzda bilmediğiniz sınır kapılarına kesinlikle gitmeyiniz diyoruz. Tabii ki bilindiği gibi yaz sezonunda bazı sınır kapılarında bekleme süreleri 15, 16, 18 saate kadar çıkabiliyor gidiş ve dönüş yolculuğunda.
Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Utkan Tv. Utkan Tv.
Tabii ki bu yıl özellikle Bulgaristan'da da aramaların yoğunlaşacağı için Bulgaristan sınır kapılarında da yoğunluklar olacağını düşünüyoruz. Tabii ki bu Schengen ile alakalı bir haberden dolayı böyle bir bilgi veriyoruz sizlere efendim. Gurbetçilerimiz ne yapıyor? Yazın bazı kapılarda bekleme süreleri çok uzun olduğu için navigasyondan veya yönlendirmelerden bilmedikleri sınır kapılarına gidiyorlar veyahut da gitmek istiyorlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi mesela Sırbistan'da bir sınır kapısı efendim. Bir U dönüşü yaptık zaten. Görmüş olduğunuz gibi yolun kenarında ufak tefek taşlar bulunuyor. Ve bir tane taşı görüyorsunuz. Boyutu da ufak tefek de değil. Allah korusun akşam üzeri suratlı bir şekilde gittiğiniz zaman herhangi bir başınıza problem gelebilir burada. Lastik patlaması gibi veya herhangi bir aracınızda problem olabilir. Bu bölgelerin bazı kısımlarında telefon hattı da çekmiyor. İnternetinizde yok. Ailenizle gittiğiniz zaman gene tekrar yolu size çektik. Tabii ki bunun gibi daha bozuk olan yerler de var. Ailenizle gidiyorsunuz sonuçta. Bizler ne diyoruz? Bilmediğiniz sınır kapılarına kesinlikle gitmeyiniz. Mesela tabelada da gördünüz. Türkçe herhangi bir şey yok veya İngilizce herhangi bir şey yok. Sırpça yazılmış. İnternet probleminiz olabilir, telefonda problem olabilir. Çoğu yerler demeyelim, bazı noktalarda da burada internet çekmiyor. Utkan Tv olarak canlı yayınlar gerçekleştirdik. Mesela 4-5 yerde bizim de internetimiz gitti. Veyahut yollarda, yani yol bakımı tam anlamıyla burada yapılmamış diyebiliriz. Zaten bu yolun 54 kilometresi falan virajlı yol.
Kesinlikle ve kesinlikle bilmediğiniz kapılara yönlendirmeler olsa da gitmeyiniz efendim. Biz neden bu şekilde emin konuşuyoruz? Bizim 13 ülkede gitmediğimiz, çekmediğimiz sınır kapısı kalmadı efendim. Yani sadece gaza basıp çekim yapmadık. Bazı noktalarda döndük, U dönüşü yaptık, inceledik. Her yeri video olarak görüyorsunuz. Bakın mesela bu yolda da aynı. Video olarak çekim yaptık. Bunların montajlarını yaparken tabii ki bir daha baktık. Bu kapılara hiç gelmediysek mesela biz 4-5 defa bu kapılara geldik. Çekimlerde problem oldu. Bu yüzden biz ne diyoruz her zaman? Eğer rahat, güzel bir yolculuk yapacaksanız Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulamamızı indirin efendim. Zaten fiyatı 9,99 euro. Bir yolculuk yapıyorsunuz. Örnek verelim, Avrupa'dan Türkiye'ye kadar biz sizlere 24 saat boyunca Türkiye girişine kadar tüm alternatif kapılarda konumlarınızdan takibinizi yapıyoruz. Otelde mi kalacaksınız? Otele bakıyoruz. Veyahut vignet mi alacaksınız? Yani A'dan Z'ye biz size yardımcı oluyoruz yollarda. Zaten uygulamamızda giden yolcularımızın %99'u memnunlar efendim. İş sınır kapılarında beklemeden alternatif kapılara yönlendirerekten rahat bir yolculuk sağlıyoruz. Tabii ki akşam üzeri özellikle tek başına araçlar gidebilir. Mesela biz yıllardır bu sınır kapısına hiçbir yolcuyu yönlendirme yapmadık. Tabii ki bazı sınır kapıları 60 kilometre yol uzatır, bazısı 130 kilometre uzatır, bazısı 200 kilometre uzatır. Mesela Vidin tarafında da olan kapılar var. Bu Vidin Botevgrad yolunda bir yol çalışması zaten devam ediyor. 16 kilometrelik yolu bitti. Geçen sene mesela Vidin'den yönlendirme yapmadık. Birkaç yolcu yaptık. Onlar kendileri istediği için. Bükreş üzerinden yönlendirme yaptık. Vidin bilindiği gibi 70 kilometre yol uzatıyor. Bükreş tarafı 120-130 kilometre yol uzatıyor. Ama Bükreş tarafında herhangi bir yollarda bu şekilde gördüğünüz bir sıkıntı yok. Yollar tertemiz. Tek sorun ne efendim? Biraz gidişli gelişli yollarınız var ama sınır kapılarında hiçbir şekilde beklemiyorsunuz. Tabii ki Sırbistan tarafından gidecek yolcularımızın da yönlendirmelerini yapıyoruz. Yolcularımız da zaten bizlerle devamlı irtibat halindeler. Biz mesela yolcumuza diyoruz, güzel kardeşim sen yoruldun mu? Yoruldun. Geç şurada bir 4 saat dinlen, bizden haber bekle. Yolcumuz da dinlenmiş oluyor. Sonra biz tabii ki yolcularımızı yine boş kapılardan yönlendirmelerini yapıyoruz. Biz ne diyoruz efendim? Uygulamayı indirin, rahat bir yolculuk yapmanızı size sağlayalım. Özellikle bu yıl Bulgaristan sınır kapılarında da yoğun aramalar olacak. Bilindiği gibi Bulgaristan hava, deniz yolu olarak Schengen ülkesi artık Bulgaristan'la Romanya. Tabii ki belli bir süre sonra Schengen ülkesi olsa bile Bulgaristan, zaten arada Sırbistan var. Yine aynı şekilde gümrük kapılarında kontroller devam edecek. Sadece zaten Romanya'da üzeri gidecekler. Romanya'dan Bulgaristan'a geçen arkadaşlarımız varsa Avrupa pasaportlarına sadece bakıyorlar, geçiyorlar. Sadece biz Türk vatandaşları olan, Türk pasaportları olan kişiler çok az bir bekleme yapıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi tekrar biz bir U dönüşü yaptık yoldan. Tabelaları görüyorsunuz. Tabelalarda hiçbir şekilde yani anlayacağımız bir dil yok. Sırpça yazıyor. Navigasyon derseniz bazı bölümlerde söylemiş olduğumuz gibi internetiniz gidebiliyor. Yani bizim sizlere tavsiyemiz gitmeyiniz diyoruz. Tabii ki sizler bilirsiniz efendim. Eğer bizler bu yıl çok aşırı sıkıntı olursa gündüz vakti 3-4 araba peş peşe ve yavaş olmak şartıyla, yani gene yönlendirme biraz zor yaparız. Buradan yönlendirme yapmak yerine Romanya'dan gitmeleri yolcuların daha iyi. Neredeyse aynı hesaba geliyor diyebiliriz efendim. Artık Vidin'le Botevgrad yol çalışması da biliyorsunuz orası 170-180 kilometrelik yol. Oranın yol çalışmaları da yavaş yavaş başladı. Bazı bölümler bitti. Bir kısmı bitti yani. Bükreş üzerinden de yönlendirmeler yolcularımıza yapıyoruz efendim. Bu şekilde sizlere bir bilgilendirme yapmak için video hazırladık. Eğer yollar bilmeyen arkadaşlarımız Utkan Tv Türkiye Yolu cep telefonu uygulamamızı indirerekten rahat bir yolculuk yapabilirler. Herkese iyi yolculuklar diliyoruz.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan Tv Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan Tv. Utkan TV.